Evinizi satmak istiyorsunuz ama aylar geçti, hala sonuç yok. Belki de sorun fiyatta değil, stratejide.
Ben Anıl Bayrak. Remax Advantage bünyesinde sadece ev satmıyorum. Doğru fiyat ve doğru stratejiyle satış sürecini yönetiyorum. Bursa'da sadece Eylül ayında 5146 konut satıldı. Alıcı hala piyasada ama artık herkes her fiyata değil, doğru fırsata yöneliyor. Birçok mülk sahibi fiyatını sabit tutarak bekliyor. Ama uzun süre aynı fiyatta kalmak sessiz bir değer kaybıdır.
Benimle çalışmak demek, mülkünüzü doğru stratejiyle doğru alıcılara ulaştırmak demektir. Çünkü gayrimenkulde kazandıran şey hızlı satış değil, doğru stratejidir.
Bugün artık gayrimenkul satmak sadece ilan vermekle olmuyor. Ben her mülk için özel bir pazarlama planı oluşturuyorum.
Profesyonel fotoğraf çekimi, hedef kitle analizi, sosyal medya ve dijital reklam desteğiyle mülkünüzü yalnızca görünür kılmakla kalmıyor.
Remax Advantage bünyesinde her ilan için ayrı bir dijital strateji çalışması yürütüyorum.
Bölge analizi, rekabet ve fiyat optimizasyonu, Instagram, YouTube ve Google reklam hedeflemesi, alıcı veritabanı üzerinden özel eşleşmeler.
Satış değil, satış stratejisi üretiyorum. Çünkü artık başarı sadece bir ilan paylaşmakta değil, o ilanı kime, nasıl gösterdiğini bilmektir.
Mülkünüzü dijitalde profesyonelce konumlandıralım, siz sadece sonucu görün. Bir kahveyle başlayalım.